Hadi gel ilişki testine geçelim.
Hadi bakalım.
Ay geçelim, çok heyecanlıyım.
Çalıştın mı eşinle?
Yani biraz, biraz çalış.
İddialı mısın?
Aslında iddialıyım da işte bu Ali'nin heyecanı var. Aslanım Ali çok heyecanlı bir çocuktur. Ona böyle soruları net sor. Yani böyle tabii ki net soruyorsunuz ama böyle mesela bazen
Nasıl soralım? Nasıl
Daha net olsun.
anladığından emin olmam lazım.
istersin yavrum?
Mesela ben size dersem ki o anlamadı, tekrar sorun, olur mu?
Tamam. Tamam canım.
Tamam.
Hadi ara Ali'yi o zaman.
Hadi bakalım.
Ne yapalım? Özel istek üzerine iki üç kez soracağız.
Alo aşkım, ne yapıyorsun?
İyi, dışarıdayım şu anda. Sen nasılsın?
Aşkım şimdi biliyorsun bahsetmiştim, ilişki testi yapacağız. Aslanıma veriyorum, olur mu?
Ha tabii.
Sana güveniyorum.
Alişim.
Ali.
Ali.
Ee, merhaba Aslanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali, nasılsın? Biraz güçlü konuşursan çok sevineceğiz.
Tabii olur. İyiyim, siz nasılsınız?
İyi vallahi, çok teşekkür ediyoruz. Sıcaklarla uğraşıyoruz işte, sizdeyiz. Hanımım bizi güzel güzel ağırlıyor. Şimdi ilk soruyu eşine ardından sana yönelteceğim.
Ha, çok sevindim.
Hatta kal lütfen, olur mu?
Hı hı. Tamam, bekliyorum.
Tamam. Şimdi ilk soru geliyor.
Evet.
Eşin sana en son ne zaman seni seviyorum dedi?
Az önce telefonla konuştuk arada, o zaman dedi.
Ali,
Evet.
sen Ceren'e en son ne zaman seni seviyorum dedin?
Bugün daha yaklaşık bir yarım saat önce falan.
Bravo.
Büyük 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 alkış. Doğru cevap. Devam ediyoruz. Güzel girdik.
Evet.
Bir şey soracağım sana.
Tabii.
Senin tikin var mı? Ha?
Gıdıklanırım sadece ayaklarımdan.
Öyle mi?
Yani onu diyebilir derse ama tikim tik yok yani, öyle bir tik.
Ha. Ali,
Evet.
Ceren'in tiki var mı?
Yok, hayır.
Evet. Doğru cevap. Kendim de bilmiyorum. Bravo. Yalnız Ceren şöyle.
Kızlar da alkışlamıyor.
Ya alkışlamıyor muyduk? Burada ne yapıyorduk? Alkışlıyorduk. Ay. Ay çok tatlısın. Üçüncü soru geliyor. Tek bir dilek hakkın olsa ne dilerdin?
Zengin olmak, Ali de kesin o cevabı verir.
Hadi o zaman soruyorum Ali'ye.
Ya da
Ali, şimdi Ceren'in tek bir dilek hakkı olsaydı o dilek ne olurdu?
Evet.
Tek bir dileği var.
Hmm. Çok güzel bir soru. Birden fazla şey isteyebileceği için
Yani. Ama bunların hepsine mesela nasıl sahip olacağını düşünebilirsin.
ünlü olmak olabilir.
Ne?
Ünlü olmak.
Aa, aa, aa.
Aa,
Zengin olmaktır ya da.
maalesef.
Efendim, efendim, efendim.
Zengin olmaktır ya da.
Bence kabul edelim.
evet.
Kabul edelim.
Aslan. Aynen.
Kabul edelim mi?
Evet.
Edelim, edelim. Edelim.
Ettik. Ettik, ettik, evet.
Evet.
Neydi cevap? Doğru cevap.
Zengin olmaktı tabii ki.
Ya ikinci plandaydı da birincisi ünlü olmak derdim. Neyse, tamam.
Allah önce sağlık versin. Bunu da söyleyelim.
Amin, amin.
Vallahi sağlık yoksa hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok kesinlikle.
Şey önemi yok.
Devam ediyorum.
Evet.
Eşinin, Ali'nin pantolon bedeni kaç?
Evet. Eşim Ali bunu kendi bilmiyor ki aslanım. Ben biliyorum da yirmi, yirmi sekiz ben biliyorum, kendi bilmez onu.
Niye bilmesin canım? yirmi sekiz.
Bilmez.
Ay çok zayıfmış, bana bak.
Kesinlikle bilmez. yirmi dokuz ya da yirmi dokuz, yirmi dokuz.
Bir karar ver, yirmi sekiz mi yirmi
Ama bilmiyor,
Hadi hadi ortasını bir.
dokuz mu?
o bilmiyor ki, o otuz beş bile diyebilir şu
yirmi sekiz buçuk.
Ya bir ceketi söyle.
anda.
Ceketi biliyorsan ceketi söyle.
Medium.
Ceket medium.
Medium.
Tam ceketi soruyorum.
Medium.
Bana small gibi geldi ama.
Medium, medium.
Hadi bakalım. Ali, cekette kaç beden giyiyorsun?
Evet. Hmm.
Small, medium, large, X large, X small. Neyse işte artık öyle soralım hadi.
Bu çok güzel bir soru. Ben kendime genellikle hiç alışveriş yapmadığım için hep Ceren alıyor. Ben tam olarak hangisi olduğunu.
E bakmıyor musun oğlum kaç olduğuna ne olduğuna? Ali'cim sen de yani.
Yani ya değişiyor da M genellikle oluyor.
Vay.
Hadi M dedin kurtuldun. Ay Ali be, merak ediyorum, pantolonu biliyor musun? Tamam.
Güzel soru. yirmi dokuz.
Onu da bildi bak.
Bildi.
Duble duble bildi.
Bravo.
Vallahi duble duble bildi. Ben bu bu şeye dahil değil. Ben merakımdan <laughs> sordum. Bekle.
<laughs>
Şimdi canım benim.
Evet.
Senin en sevdiğin dondurma. Neli dondurma seversin ve bunu Ali bilir mi?
Bilir, çikolatalı severim.
Peki. Ali, Ceren neli dondurma sever?
Evet. Hmm.
Hmm.
Düşünüyorum. Allah'ım. Bunu
Yani hani neli sever? Hani dondurma var, kaymak, çikolata, limon, şeftali, kiraz. Kiraz yoktu değil mi? Var mıydı kiraz?
Var var.
Var var.
Vişne.
Bal, badem, tahin hepsi var.
Vişne, mango.
Çikolatalı.
Güzel, güzel, güzel. Aferin.
Daha çok ben seviyorum da o çikolata seviyorum.
Hadi bakalım. Peki eşinin günde bir öğün yeme hakkı olsaydı Ali hangi öğünü tercih ederdi?
Evet. Evet.
Bir kahvaltı, iki akşam ve öğlen.
Akşam. Akşam.
Akşam.
Akşam.
Ali, senin bir öğün yemek yeme hakkın var.
Evet. Hı hı.
Hangisini tercih ederdin? Sabah mı, öğlen mi, akşam mı?
Hmm.
Hmm. Ali'nin tepkisi.
Güzel soru.
Hmm. Hmm Ali.
Akşam. Akşam.
Güzel. Çok güzel.
Bravo.
Altını verdik gitti. Vallahi hak ettiler. Al kocanla konuş bebeğim.
Evet. Aşkım bu kadar iyi performans gerçekten beklemiyordum.
Vallahi ya.
Seni, seni, seni seviyorum.
Ummadık taş.
Görüşürüz.
Ben sizi çok seviyorum. Çok öptüm. Bay bay.
Öptüm. Bay bay.
Maşallah size ya.
Güzeldi.
Çok tatlılar değil mi?
Evet.
Aynen.
Vallahi çok tatlılar.
Bak.
Bırak bırak elinde kaldı, ne yapacağım ben bu telefonu diyor. Al bakın.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim gerçekten, çok sağ olun.
Şimdi bu keyif ve bu moralle nereye gidiyoruz hanımlar?
Puanlamaya herhalde.
Puanlamadayız.
Hadi bakalım. Gidelim.